Themaspictures'a tekrardan hoş geldiniz. Bugünkü inceleyeceğimiz ürün Ulanzi VL69 Bicolor Vlog Light. Yani vlog ışığı küçük, kompakt ve kameranın üzerine takıp direkt kullanabileceğiniz kaliteli bir ışık. Ulanzi markasını zaten biliyorsunuz. Öncekinde Andoer markasını incelemiştim. Andoer Çin malıydı ve bu da muhtemelen Çin malı ama Andoer biraz daha kalitesiz bir ışığa benziyordu. Fakat bu ışığın daha kaliteli olduğunu biliyorum. Çünkü Ulanzi markası gerçekten kendini kanıtlamış bir marka. Çin malı deyip geçiyoruz ama Ulanzi ve SmallRig gerçekten bu konuda gayet iyi ürünler çıkartıyor ortaya. Şöyle açayım. 2500'den yine 5600 Kelvin'e kadar ışığı yönlendirebiliyoruz. Yani aralık var bu kadar. Soft bir ışık var diyor. 2000 mAh'de bataryası. 6 tane diyor. Renk kağıdı diyor. Şöyle açtım. Burada kullanım talimatı. Bunu kenara bırakıyorum. Şöyle ışığımız burada. Arkaya da bir tane Type-C. Type-C tabi günümüzde çok önemli artık. Her şey Type-C oldu. Ve altta da burada renk kağıtları var. Renk paletleri diyelim. Yeşil, işte koyu yeşil, açık yeşil. Ondan sonra açık turuncu, koyu turuncu, kırmızı ve mavi gibi 2, 4, 6 tane rengimiz var. Bunlarla da renkli görüntüler oluşturabilirsiniz. Ve açıyorum ışığı. Şu şekilde geliyor. Bu önünde bir tane ışığı yumuşatması için softbox diyebileceğimiz bir plastik var. Böyle bu şekilde ışık daha sert geliyor. Burada bir tane hot shoe girişi var. Direkt altta zaten vidalı bir giriş var. Oradan giriş yapabilirsiniz. Arkada güç paneli var. Güç düğmesine basıp buradan alttaki ledlerde yüzde olarak ifade edemese de 4 tane derecesi var. İşte hangi derecedeyse onu gösterecek. Şimdi basılı tutunca ışığımız açılıyor. Şöyle açıldı zaten. Yere tutayım. Önüne bunu koyduğunuz zaman daha yumuşak. Mesela şöyle göstereyim. Şimdi şu şekilde biraz sert bir ışığa benziyor. Ama bunu taktığınız zaman daha yumuşak bir ışık sizi karşılıyor. Şimdi kendi ana ışığımı tekrardan kapatıyorum. Çünkü ışık inceliyoruz burada. Şu anda 3 tane şarjının kaldığını görüyoruz. 4 üzerinden 3, yani %75 civarında bir şarjı var. Bu burada dimeri böyle ben düşürerek mesela en düşük haline getiriyorum. Şu anda en düşükte. Burada da CT, yani buradan Kelvin'ini ayarlayabildiğimiz bir menü var. Buradan daha sıcak bir renk. Muhtemelen en düşüğe getirdim. Kaçtı? 2500 Kelvin. Buradan da 6000 Kelvin'e kadar ışığı ayarlayabiliyoruz. Şimdi buradaki renk paletlerini koyabilirsiniz tabii. Şimdi burada mavi var. Mesela maviyi koydum. Bunu üzerine hatta şuna geçireyim. Bu şekilde. Hop, kaldı böyle.
Şöyle maviyi koyuyorsunuz ve size mavi bir ışık. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Zaten üzerinde bir tane softbox var. Yumuşatıcı. Bir de mavi şeyi koyduğunuz zaman ışıkta çok büyük bir kayıp yaşıyorsunuz. Yani bu çok eksi bir durum. Şu anda en yüksek ayarda olmasına rağmen <laughs> yani ışık pek varla yok arasında bir şey. Ha, belki karşınıza tuttuğunuz zaman, karşıdan verdiğiniz zaman işe yarayabilir ama ışığın neredeyse kaybolduğunu söyleyebilirim. Mesela bu şekilde çok kuvvetli. Tabii çok güçlü görünüyor. Ama hem bunu koyarsanız hem de bu üstünü takarsanız, ki zaten bunu takmak için mecburen bunu takacaksınız. Çok düşük bir ışığa maruz kalırsınız ve bu videonuzu pek olumlu sonuçlar vermeyecektir. Her videoda istisnasız olarak bir şeyler düşüren YouTuber olarak gerçekten şey oldu. Burada Type-C girişi var. Burada Type-C girişinden şarj edebilirsiniz. Burada aynı zamanda şunu kapatayım artık, yeter, gözümü ağrıttı. Kendi ışığımı açıyorum. Burada aynı zamanda 1, 2, 3 tane cold shoe deniyor veya hot shoe. Tam bilmiyorum, o ikisi arasındaki ayrım bir türlü yapamadım. Hani birisi giriş, birisi çıkış, birisi erkek, birisi dişi derler ya. Onun gibi bir şey ama bir ayrım yapamadım. Fakat kaliteli bir ürüne benziyor. Bu şekilde içinde dahili bataryası var. Pilli değil. Hani pille çıkarılan bir şey değil. Bu üç girişinin olması da üzerine işte mikrofon takabilirsiniz. Ekstra iki ışık daha takabilirsiniz. Bir buraya bir buraya veya bir ışık takarsınız. Onun için gayet güzel bir ürün. Videonun linki açıklama kısmında yok. Çünkü sponsorlu bir içerik değil. Kendi aldığım ürünleri daha önce de ifade ettiğim gibi sizlerle paylaşıyorum. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Themaspictures herkese sevgiler ve saygılar diliyor. Kendinize iyi bakın.